Sevda Altunsoy sizin için yöreleri geziyor. Sizin için yöresel yemek tarifleri alıyor. Çat kapı ziyaret Sevda Altunsoy ile kişi tanım, kişi tanıtma, söyleşi, yöresel yemek ve eğlence.
Evet, bu lokmalar merhum İsmail Arslan Beyefendinin ruhu için dağılıyor. Bu lokmalardan yemekte dua etmekte sevaptır efendim.
Allah. Zonguldak sahilini gezelim hep birlikte. Muhteşem müzisyenlerle, sokak şarkıcılarıyla görüştük, karşılaştık. Onları sizin için görüntüledik.
Dedim ona gel gel. Gelme sevduğum gelme.
Aşk için ölmeli aşk o zaman. Aşk için ölmeli aşk o zaman.
Zonguldak Kent Lokantası'ndayız. Muhteşem. Biz de hemen kuyruğa girelim şimdi.
Şu anda Gülten Topal'ın mutfağındayız. Bizim için kısır yapacak. Ne usulü? Karadeniz usulü kısır yapacak. Hep beraber izliyoruz.
Soğanlarını ince ince doğruyoruz böyle.
Düşünemiyorum. Limon, sirke veya işte yağ.
Koyacağız limonunu, sirkesini. Biraz da böyle. Şimdi karıştırıyoruz bütün malzemeyi.
Olduğu Karadeniz usulü kısırı sade ve öz hemen deniyorum. Şahane. Zonguldak'ta muhtelif yerleri çektik. Şimdi sizi hemen nereye götürüyorum biliyor musunuz? Zonguldak madencileri Ferdi Tayfur anısına şarkı söyledi. Zonguldak Madenci Korosu'ndan Ferdi Tayfur şarkısı dinliyoruz.
Canımdan söndü de değil, bu haykırış elde değil. Bırakıp da gidersen.
Kızlar şimdi bir şarkı söyleyecek. Hoş geldin Erman, hoş geldin Selma. Evet, ne söylemek istersiniz?
Benim böyle feryadımı
Feryadımı duymuyor musun?
sensin benim tek tesellim, anlamıyorsun.
Tek tesellim anlamıyorsun.
Şimdi çok uzaklarda.
Evet. <laughs> Zonguldak her yer bayır yokuş olduğu için taksisiz bir yere gidilmiyor abi. Merhaba Murat, nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler.
Merhaba, merhaba.
Biraz da seninle konuşalım.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Artık gidiyorum.
Sevgiler, saygılarımızı sunuyoruz sizlere.
Evet, Zonguldak macerası burada bitiyor ve şimdi yola çıktım. Alanya'ya dönüyorum. Teşekkürler, kolay gelsin. Ay, herkes senin gibi güler yüzlü olsa. Çok mersi.